Arabayı çok beğendiniz herhalde. İsterseniz ben sizi çekeyim.
Çok iyi olur abi.
Al kardeşim, istersen bir bak.
Abi bu ne şimdi ya?
Oğlum, seni küçük gördüğümden değil. Ama sen ömür boyu çalışsan bu arabayı alamazsın.
Abi ben sadece fotoğraf çekinmek istedim. Ayıp ediyorsun ama.
Hadi git buradan. Allah'ım ya Rabbim ya.
Lan Tolga! Araba yıkandı mı?
Evet efendim, buyurun.
Az önce gereken bir şeye şahit oldum. Olanlardan sonra gördüm ki senin karakterin yoktur. Kovuldun. Lenan, az önce olanlardan sonra kusura bakma. Alın. Bunun içinde bir miktar para var. Bu da sizin hakkınız.
Şifre ne patron?
otuz bir otuz bir. Doya doya kullan.
Teşekkür ederim patron.
Sizin gibi torunun.